Selam gençler ve daima genç kalanlar. Akademik dünyadaki saçmalıkları sergilemeye çalıştığımız Kakademisyen YouTube kanalımın yeni videosuyla birlikteyiz. Efendim, sosyal medyada beni takip edenler Facebook'ta birkaç yıl önce Kurban Bayramı'nda paylaştığım bir yayını hatırlayacaklardır. Daha sonra gençlerin gösterdiği ilgi üzerine bu adeta gelenekselleşti. İster oldular her Kurban Bayramı'nda bunu tekrar eder misiniz diye. Biz de Face hatırlattığı ölçüde tekrarlamaya çalıştık. Efendim şöyle diyorduk orada. Kurban olan kalem tutan ellere, kurbanlık danaya girer gibi 9 kişi bir kitaba girdiler. Başlarında da bir profesör vardı. Ön sözde de yaptığı işin sorumluluğunu üstlenerek harika bir çalışma çıkardıklarını düşünüyordu. Hatta nasıl oluyorsa kitabın aslına sadık kalarak sadeleştirdiklerini iddia ediyorlardı. Ama sonuçta olan kitaba oldu, kitap kurban oldu. Bu vesileyle Kurban Bayramınız da kutlu olsun. Yani hashtagle Can Yayınları'nı da etiketlemişim. Ve böyle bir metinle örnekleri vermişim orada. Şimdi sizlerle bunları tek tek paylaşacağım yeri geldikçe konuşmamın içinde. Şimdi bunu tekrar niçin burada gündeme getiriyoruz? Hem puzzle'ın parçaları gibi bunlar parça parça nasıl bir manzara arz ediyor onu göstermek, hem de Face bu tarz şeyleri paylaşabilmek için yeterli bir alanı veya yeterli bir yeri yok. Yani çok uzun olunca da Face'e de kimse bakmıyor. Zaten kimse kimseye de okumuyor. Bu da bazılarının işine geliyor. Şahane sözünden başlayalım. Ön sözde aslında harika bir iş çıkardık demiyor. Şahane diyor hazırlayan kişi. Çocukların başında bulunan profesör. Şahane kelimesi normalde kullandığımız, gündelik dilde de kullandığımız bir kelimedir ama şahlara, krallara yarışır derecede güzel anlamında olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Ondan sonra kitaba geçelim. Kitabın adı Aşıkane. Yani aşığa yaraşır şekilde, aşıkçasına anlamı taşıyor ve kitap 3 uzun hikayeden oluşuyor. Birinci hikaye Aşıkane, bir alt küçük adı daha var. Uzun ama küçük harflerle basılmış. Summer Palace'ta bir müsamere-i raksiye. Yani bu isimle de anılıyor hikaye. Summer Palace 19. yüzyılda İstanbul'da bulunan ünlü bir otel. Yani bu tip baloların vesairelerin tertiplendiği yerlerden birisi. İkinci hikaye Serap. Benim de bir önceki videoda söylediğim gibi Seçme Hikayeler kitabıma aldığım bir hikaye ki ön sözde bana da referans vermişler. Çünkü referans verdiğiniz zaman Burada bu var dediğiniz zaman mesele halloluyor. Ama okuyucu şunu düşünüyor mu bilmiyorum. Hatırlatmakta fayda var. Yani siz oradan mı aldınız bunun tamamını yoksa başka yerden mi? Buna değinilmiyor. Sadece referans veriliyor. Bir önceki örnekte, yani bir önceki videoda verdiğimiz örnekte olduğu gibi. Bu da bir ayrı bir yol. Kınıyorum. Ne bana yapılsın ne de başkasına. Aldıysanız aldık deyin. Ne olacak? Kültürün malı olmuş. Söyleyin. Yani kalkıp size telif davası açacak halimiz yok bir hikayeden ötürü. Üçüncü hikayede Garamı Şebap. Şimdi zaten hikaye kitabı 3 bölümden oluşuyor. İkincisi Serap. Bir de Koç Üniversitesi'nden yayınlanmış. Hem yeni harfleri çevirmişler Koç Üniversitesi'nde hem de sadeleştirmişler. Şimdi kimsenin eline tutacak halimiz yok. Herkes istediği şeyi yapabilir ama Koç Üniversitesi'nin bu yayınından benim haberim yok. Yani eğri büğrü de olsa bu videoya söz konusu olan yayın sayesinde bundan <laughs> haberdar olduk. Ötekilerinin benden haberi var mı? Yani Koç Üniversitesi'ndeki bunu hazırlayan arkadaşlar sadece ve sadece Serap'ı hazırlayan arkadaşlar. Onlara da sesleniyorum buradan. Peki birisi çıkar da size sen veya sizler Rahim Tarım'ın Seçme Hikayeler kitabından aldığınız bu hikayeyi olduğu gibi Osmanlıcasıyla uğraşmadınız derlerse bu töhmetin altından nasıl kalkacaksınız? Bu kuşkuyu ömrünüz boyunca üzerinizde taşıyacak mısınız? Ya bu da ayrı bir garabet. Şimdi gelelim garabet demiyorum. Yani ayrıca bir kakademisyenlik örneği bu yani. Gelelim geri kaldı iki tane hikaye. Yani bu Can Yayınlarından çıkan yayında bu profesör arkadaşımız 9 tane elemanla beraber iki tane hikaye, yani kurban olarak girildiğine göre 2 bölü 9 hisse o düşüyor kişi başına. Burada ben Facebook'ta paylaştığım hataları vereceğim. Yani ben onların musahhihi veyahut onların arkasından onları eleştireceğim diye onların hatalarını düzeltecek halim yok. Sadece bu kitabın güvenilir olup olmadığını size söylemeye çalışıyorum. Çünkü sizin de çocuklarınız, torunlarınız veya beni izleyen herkesin edebiyat öğretmeni arkadaşlarım var, akademideki arkadaşlarım, genç arkadaşlarım var. Yani makaleniz, bir makale yazıyorsunuz. Bu baskıyı verebilir miyim ben şey olarak, dipnot olarak? Hayır, veremez. Çünkü bunu artık haberim var. Yani bu güvenilir bir basım değil.
Sonuç itibariyle burada yanlışları, yani Facebook'ta paylaştığım yanlışları tekrarlıyorum. İki tür yanlış var. Bir, kelime atlamalar ki o da sonuca tesir eder. Yani anlam verme bakımından. Bir de satır atlamalar var. Yani hem kelime atlanıyor hem satır atlanıyor. Koskoca bir satır atlamış mesela 132. sayfada bulsunlar. Şimdi yanlış okumalara geçelim. Yanlış okumalar bir önceki videoda da söylediğim gibi çok önemli. Çünkü yanlış okuduğunuzda yanlış anlam verirsiniz. Konuya yabancı olanlar da gözlerini büyütmesinler. Konuştuğumuz şey şu. Bugün konuştuğumuz Türkçeyi Arap harfleriyle yazdığınızda Osmanlıca dediğimiz şey bu. Sadece zaman içinde dil de kendini yeniler. O gün kullanılan bazı kelimeler bugün kullanılmıyor. Yani bu kelimelere bugün karşılık vermek gerekiyor. İşte demeye çalıştığımız şey de bu. Bazıları yaşıyor, suistimal gibi, harcı alem gibi. Bunlar terkipler, aradaki terkip kesresi kalkarak fekki izafet akademik terminolojisiyle bugün de kullanılabiliyor ama bazıları da hiç kullanılmıyor. Onlara da anlam vermek gerekiyor ama onun için doğru okumak lazım. Şimdi neleri yanlış okumuş arkadaşlar? Yani benim Face'te paylaştıklarım bunlar yani. Ben onların memuru değilim. Onların yanlışlarını düzeltecek halim yok. Berk, berrak okunmuş. Öyle kelimesi öpülesi okunmuş. Yani Freudian bir şekilde incelenebilir. Bir sineğin yazıyor orada. Birisinin diye okunmuş. Yine aynı sayfada bir sineğin ruhu, birisinin ruhu diye okunmuş ki ikisi aynı sayfada. Sırrına nasılsa herhalde fermante olmuş, demlenmiş, sirke olmuş. Şimdi bunların karşılıkları da tabii ki yeni dil aktarırken de sirkenin orada ne işi var? Yani neden dikkat edilmez? Aynı satır, yani aynı sayfada iki tane sinek kelimesi geçiyor. Yani iğrenç bir sinek diyor. Birini bir şeye benzetiyor. Edebiyat benzetme sanatlarının yoğun kullanıldığı bir alandır. Doğrudan anlatmaz, dolayımlı bir anlatımdır çünkü. Kontekst dediğimiz akademik dilde yani cümlenin ne anlattığına dikkat edilse bu ortaya çıkacak. Kompozisyon temel ilkesidir. Birinci cümlede anlam var mı? O cümleler yan yana geldiği zaman paragrafı oluşturur. Paragrafın bir anlamı vardır. Paragraflar arka arkaya geldiğinde bir kompozisyonu oluşturur. Yani bunu daha ilk öğretimden itibaren, orta öğretimden itibaren biliriz. Peki işin kötü tarafı şu. Genç arkadaşlardan birisi Can Yayınları'nı arar benim bu Face'teki paylaşımımdan sonra. Der ki biz bunları tavsiye ediyoruz gençlere, alıyoruz, okutuyoruz, makalelerde kullanıyoruz, biz nasıl güveneceğiz size? Can Yayınları'ndaki görevli şöyle söyler. Yani editoryal görevli herhalde. Kapıcı olacak hali yok.
İkinci baskıda düzeltiriz. Genç arkadaş da der ki ya adam sizin yani memurunuz mu? Kalkıp hepsini bulduğunu nereden çıkartıyorsunuz? İşte böyle dostlar, deneme yanılma yoluyla ilerleyen bir şeyimiz var. Ama bunun yayın evi boyutu da yayın evlerinin akademik dünyayı temsil ettiğinin farkında olmayarak böyle dümdüz davranan kakademisyenler yüzünden ve bunların yetersizliklerini görüp hepimizi aynı kefeye koymaları. Bu yayın evleriyle ilgili de ayrıca birkaç video yapmak icap ediyor. Yani ben eleştireceğim birilerini diye veya alanımdaki birilerini eleştireceğim diye yani kalem kalem, yegan yegan eski dille bunları göstermek <laughs> zorunda değilim ki. Ben onların maaşlı elemanı falan değilim. Son olarak şu cümleye de dikkatinizi çekmek istiyorum. Tekrar veriyorum. Ön sözde yazarın üslubuna sadık kalarak ben sadeleştirdim. Yani birincisi doğru okuyamadınız. Yani sadık kalamadınız. Bu bir. İkincisi doğru okusaydınız da Yüce Meryem nasıl oluyor da dokunmadan, üsluba dokunmadan sadeleştirmeyi başarabiliyorsunuz? Yani bunu bana birileri anlatsın. Çünkü en basit tanımı üslubun nedir biliyor musun? Kelimelerin kullanış biçimi. Hangi kelimeyi seçeceğim? Hangi kelimeleri yan yana getireceğim? Sentaksım yani söz dizimim hangi şekilde olacak? Biliyorsunuz daha ilkokuldan itibaren öğretirler. Neyi vurgulayacaksanız fiile yaklaştırırsınız vesaire gibi kurallar. Yani pes doğrusu ben artık başka bir şey diyemiyorum. Efendim, kurban konusunda beni yakından tanıyanlar bilirler. Ben sufiler gibi düşünüyorum. Yani insanların kendi nefsini, yani benliğini kurban etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama görülüyor ki kakademisyenlerin kurbanı da kitap oluyor. Bu vesileyle hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.